Bismillahirrahmanirrahim. Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki ihtiyaçlı ailelerimize sıcak yemek dağıtımlarımız devam ediyor. Bir günde yüz elli aile olmak üzere toplamda bin kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Sizlerden de aynı ve nakdi yardım ve bağışlarınızı bekliyoruz. Aşevimize günlük bin T L katkıda bulunarak sizler de bu hayra ortak olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde kıymalı pırasa, makarna ve tatlı ikramımız olacak. Bugünkü liderlerimiz Sercan Evizlioğlu ve ailesi tarafından karşılanmıştır. Allah kendilerinden ebeden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Göçer abla. Afiyet olsun.